Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni dinozorumu tanıtıyorum. İsmi Indominus Rex. Bunların hepsi bir koleksiyon. Şu tarafa çevir Asya. Evet, şuradakini tanıtmadık. Buradakini de, oradakini de. Ama bunu da tanıtırız belki. Bunu tanıtmıştık hatırlıyorsanız. Çok güzel bir gündü o gün. Evet. Şimdi ışığımızı gösterelim. Dur. Hem de şu kolları oynuyor. Ayarladım. Bak. Böyle tutabiliyor. Sonra ağzının içini zoomla arkadaşlar ışığını görsün. Birazdan geliyor. Evet, gördüyseniz çok güzeldi. Şimdi aklıma güzel bir fikir geldi. Böyle de ağzına giriyor. Durun. Dur. Bunu da unutmuştum. Dur. Bu da özellikle başka bir bağırışı, onu koymamışlar.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Asya getir şöyle kameramı. Bakın şimdi şuradan böyle şey oluyor. Şimdi buna arkadaşlar böyle de kuru oynuyor. Bir de hangisini tanıtalım? Arkadaşlar ikinci alınan ise bu. İsmi Giganotosaurus. Şuradan yine şöyle böyle yapalım. Burada da şey var. Aktifleşme gerçek şey oluyor. Altta da bağırma tuşu var. Altta bağırma tuşu var. Ondan sonra üçüncü alınan ise arkadaşlar bu da bir küçük. İsmini söyleyeyim. Velociraptor. Evet. Yeşil. Aynı şunun gibi gözü var. Turuncu, kırmızı yani. Bir de şu onun gözünü gösterelim. Evet. Arabamız üstüne oturdu.
80 hızlı koşabiliyor açken. Tokken onu unuttum. Onu bilmiyorum. Bunu da koyalım. Ve arkadaşlar T-Rex. Birinci bölümün T-Rex'i. Evet. Şöyle yaralarından da böyle gösterebiliyorum. Böyle ağzı açılabiliyor. Evet. Bunu da kuyruğu da oynayabiliyor. Evet. Bunu da yerine koyalım şimdi. Arkadaşlar dünkü depremi hissettiniz mi siz?
Biz hissettik arkadaşlar. Çok korkutucuydu gerçekten.
Evet. Arkadaşlar bunu şey yapalım. Bak şimdi şu, buradan bağırıyor. Bunun ışığı yok. Kafası oynuyor. Ondan sonra kolları oynuyor. Sonra bir de kuyruğu şey oluyor. Bunu arkadaşlar şimdi aynı şekilde o diğerlerini de yapalım sessiz bir şekilde. Arkadaşlar tamam böyle ağzı oynuyor. Bir kolay yöntemi de böyle açma yöntemi. Hem de
Vay.
evet arkadaşlar şimdi diğerine geçtik. Bunda da aynı şekilde ağzı böyle derine doğru gidiyor midesine. Mesela hem de bunun da aynı gösterdiği şey var. Yanlanabiliyor. Burada da düğmesi var, bağırma düğmesi. Bu biraz eskidiği için bağırışı gitti. Evet, çok güzel. Hem de böyle elleri oynuyor. Küçük el.
Evet, şimdi yeşil olanı geçelim. Arkadaşlar bunu da biliyorsunuz. Hatta bunu videosuna da çekmiştik küçük diye.
Kanalında bulabilirsiniz Aras'ın videosunu.
Evet. Hatta büyüdü bu. Şimdi daha büyük oldu. Şimdi bakın kuyruğu şey oluyor, ayağı oynuyor. Diğer ayağı da. Ve son olarak da dili oynuyor ve kafası. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz. Hatta kanalımda bulabilirsiniz aynı şekilde. Çok güzel. Yani küçük tanıtımlara böyle koyabiliriz. Şöyle elleri oynuyor. Aynı şekilde bağırışı yok bunun. Pili bitmiş. Şimdi hemen like atın, zil işaretine basın, abone olun ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil işaretine basmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz.